Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün resim puanlama videosu çekiyoruz. Benim resmimi puanlayacaksınız yani. Ne olacak? İlk, İlk resmimiz bebek resimleri. Bebeklerin yapabileceği resimler. Bunu yapabilir. Bunu yapabilir. Bunu yapamaz. Bunu yapabilir. Bunu yapabilir. Bunları yapabilir işte bundan. Şunu. Sonraki sayfamıza geçelim. Bu resmime kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Minecraft abimle beraber çizdim. Benim abim var biliyorsunuz. Ama önceden çizmiştim. İstanbul'a gitti diye bir video çekmiştim, hatırlıyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Çok güzel resim çizdik. Bildiğin Minecraft şu anda. Hadi Steve'in elinden görüyoruz. Tık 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 tık. Burada bir ev var. Kaç katlı. Burada güneş var. Zombi yanıyor. Zombi var, yanıyor arkadaşlar. Neyse, buna kaç puan veriyorsunuz söyleyin. Ha, buna da puan verin. Yani bunu beğendiyseniz abone olun. Yani like. Bu beğendiyseniz abone olun. Bunu beğendiyseniz like atın. Bir sürü köpek balığı ismi var burada. Bu da az öncekinin devamı. Bunu beğendiyseniz like atın. Bunu beğendiyseniz abone olmuş. Ne olduğunun gerçekçiliğine bakın arkadaşlar. Şunlara bakın şunlara. Lütfen. Bunu beğendiyseniz abone olun. Bunu beğendiyseniz de like atın. Zaten çok şey yok. Bu resmi beğendiyseniz abone olun. Çünkü ben bunu devam edeceğim arkadaşlar. Bir videoda çekelim zaten. Sonraki resim defterimize geçelim. Arkadaşlar şuna en son geleceğiz. Bakın arkadaşlar. Bildiğin buraya Skibidi tuvalet resmi çizdim. Çok zor çizmemişim. Doğru söyleyin. Yalan söylemeyin. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen lütfen korkmayın. Çocuklar abartmayın. Adil de hissetmeyin. Hamza bunu yaptı arkadaşlar. Hamza yaptı. Bak Hamza yazıyor. E, karala dedi. E, karala dedi, yapamadan yarıda sildi. Titan T V çiziyoruz. Bir de benimki. Bunu ben çizdim, bunu Hamza çizdi. Oğlum benimkine bakın ya. Çok iyi çizmiş. Bildiğin her şey var. Bunu beğendiyseniz abone olun. Ay. Bunu beğendiyseniz abone olun. Bunu beğendiyseniz like atın. Bunu ben yaptım. Bunu abim yaptı.
Bunu beğendiyseniz abone olun. Like atın yani. Like like. Bunu ben yaptım. Thor. Abimkine bakın. Abimin Thor'u Thor'dan Viking'e dönmüş. Bu başlığı biri tanır. Burada bayağı resimler çizmiştik. Like atın. Onu beğendiyseniz yorum yazın. Bence yorum yazın. Beğendiniz. Burasını beğendiyseniz abone olun. Bunda daha çok şey var. Şu iPhone telefonu. Buraya telefon çizdim, kestim. Buraya şey yaptım. Çekiç. Like atın. Buraları geç. Burada beğenme şeyi var. Bunu beğendiyseniz like atın. Daha resmi yok burada. Asıl yere gelelim. Beğendiyseniz lütfen abone olun hepsine. Arkadaşlar şu silahlara bakın. Bunlar, bunlar full kaliteli silahlar. Bekleyin. Şu gerçekçiliğine bak. Burası ne diye soracaksınız.